Herkese merhaba, ben Zeynep ve de arkadaşım Semra. Semracığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün sizlere e, çok güzel Tayland usulü pad thai yemeği yapacağız. Daha doğrusu Semra bana öğretecek, beraber yapacağız. Semra'nın annesi Taylandlı, değil mi?
Evet.
Baban Türk ve de annesinden öğrendiği bir tarif.
Babam Türk.
E, pad thai çok meşhur bir yemek herhalde, değil mi?
Evet. Evet. Tayland'ın meşhur yemeklerinden biri. Evet.
Benim de en çok sevdiğim yemeklerden biri. Semra bana sordu ne yapayım dedi. Papaya salatası mı yapayım dedi. Pad thai mı yapayım ya da böyle Hindistan cevizi sütlü çorbaları var. Ben pad thai yapalım dedim ama papayayı da bana öğretsen <laughs> dedim. Ondan öğrenip onu da size bir gün yapmak istiyorum. Semra şimdi e, nasıl başlayalım? Hazırlığımızı e, nasıl yapalım?
İlk önce tavukla soğanı kavuracağız.
Tamam.
Daha sonra e, yumurtayı kıracağız. E, malzemeleri kenara alacağız tavada.
Tamam.
Yumurtayı kıracağız, onu da karıştıracağız, karıştırarak pişireceğiz. Ondan sonra diğer malzemeleri e, ilave edeceğiz. Pirinç makarnasını ilk önce suda bekletmemiz lazım.
Şimdi sen bana çok ilginç bir şey söyledin çekimden önce. Bunu sıcak suda bekletmiyoruz dedin.
Evet.
Soğuk suda beklet.
Evet, ılık suda bekletiyoruz.
Ne kadar bekleyecek?
E, pişirmeden bir on beş yirmi dakika falan.
on beş yirmi. O zaman şimdi hemen ilk iş olarak bunu ben e, suya koyayım, değil mi?
Evet. Evet.
Ilık derken bu oda sıcaklığı yeterli olur mu?
O da evet yeterli.
Ben e, Tayland'a iki bin beş senesinde gitmiştim ya da iki bin altı. Bu da oranın e, orkidesi, küpeleri. <laughs> Çok güzel bir ülke. İnanılmaz güzel bir ülke. Çok etkilenmiştim. Yemekleri, renkleri, insanları çok çok güzel. Peki e, şimdi iki kişilik yapacağımızı düşünürsek yarısını mı kullanayım?
E, yarısı yeterli, evet.
Tamam. Ben bu rice noodle'ı pek çok dükkanda bulabilirsiniz. Büyük marketlerde bulabilirsiniz. Ayrıca Ankara'da yaşayanlar için Semra'nın da e, Tay ve Asya mutfak ürünleri satan bir dükkanı var Ayrancı'da. Ondan da alabilirsiniz. Thai Asian Shop.
Şop.
Üstünü geçecek kadar su koyuyorum, değil mi Semra?
Evet. Evet.
Evet, bunları suya koyduk. Şimdi ne yapalım?
Şimdi ilk önce soğanı, kuru soğanımızı e,
Peki şöyle yapalım istersen. Ben e, soğanı veya tavuğu doğrayayım. Sen e, soğanı veya tavuğu, hangisini sen almak istersin?
hı hı. Fark etmez.
Biz kesmeye başlayacağız ama sen istersen e, başla kesmeye. Ben buradaki malzemeleri de bir anlatayım. Burada kavrulmuş yer fıstığı var. E, tuzlu. E, burada soya fasulyesi var. Soya fasulyesinin de bu sen uçlarını mı ayırdım dedin?
Evet.
Ben mesela hiç öyle uçlarını ayırmayı bilmiyordum. Salkım saçak olmasın diye, daha derli toplu dursun diye.
Yani daha evet, evet. Evet. Yoksa
Ben mesela hiç öyle yapmıyordum ama daha tabii hoş olur.
yani yoksa kirli değil yani şey e, direkt kullanılabilir.
Evet. Evet. Ve de yeşil soğanımız var. Bir tane limonumuz var. Üç yumurta ve de Tayland'dan Semra'nın getirdiği acı biber.
Acı biber.
Tayland'ın acısı gerçekten acı oluyor. Ve de pad thai sosumuz var.
Programdan önce de konuşmuştuk seninle. Pad Thai sosunda demir hindiba, demir hindiba, e, tamarind diye böyle bir e, kök sebze var.
Hı hı. Demirinde, evet.
Balık sosu var. Başka içerisine bakıyorum.
Hindistan cevizi şekeri var.
Ha, Hindistan cevizi şekeri var. Evet, tuz var. Bu Asya mutfağında benim ilgimi çeken bir şey var Semra. Genelde hiç tuz konulmuyor ekstra ilaveten, değil mi?
Tuz kullanılmıyor, evet. Balık sosu daha çok kullanılıyor tuz yerine.
Çünkü balık sosu zaten herhalde iyice tuzda bekletilmiş bir sos, değil mi?
Tuzlu, evet. Tuzlu olduğu için tuz kullanılmıyor.
Semra'nın eşi Li, o da Çin Halk Cumhuriyetli. <laughs> Bir sonraki programda da ondan söz aldım. <laughs> Bir sonraki programda da onunla yemek yapacağız, değil mi? O da herhalde yemek yapmaya e, meraklı.
Evet. Evet.
Sanırım Çin mutfağında da e, şey tuz kullanılmıyor, öyle değil mi?
Ee, onda biraz kullanıyorlar.
Ko- kullanıyorlar mı?
Ama e, soya sosu daha çok kullanıyorlar onlar.
Tuz yerine.
Çin yemeğinde daha çok soya sosu kullanılıyor tuz yerine.
Ha. Çocuklarımız aynı okula gidiyorlar ve Semra bir gün okuldaki bir etkinlikte onlara e, börek yapmış. Büyük oğlum hala söylüyor, anne hayatımda yediğim en güzel böreklerden biriydi diye. Değil mi? O Çin böreği miydi peki?
Çin böreği, evet.
Onu da Lee'den isteyelim olmazsa gelecek.
Onu onu ben yapıyorum. Lee bilmiyor yapmasını, evet.
Öyle mi? <laughs> Hay Allah.
<laughs>
<laughs> Bunu nasıl doğrayayım? Küçük mü doğrayayım?
Yemeklik yani küp küp.
Tamam, tamam.
Tavuğu ben jülyen doğruyorum.
Jülyen, ha bayağı ince.
Evet, böyle ince ince.
Aslında tabii iki kişi için herhalde e, bir tavuğu kullanacak mıyız, daha mı azını kullanacağız?
Daha azı da kullanılabilir ama bol malzemeli istiyorsanız evet, hepsini kullanabilirsiniz.
Da bol malzemeli istiyorsak hepsini kullanacağız. Tamam, peki. Semra, sen hiç Tayland'da yaşadın mı?
Yok, hiç yaşamadım.
Gidiyor musun peki?
Ee, ön- küçükken çok gidiyordum da şimdi son zamanlarda gitmedim, evet.
Gitmedin. Hmm.
Yani beş yıl oldu en son gittiğimde.
Ya bayağı ama pandemi girdi araya tabii.
Evet. Pandemi girdi, evet.
Evet. Tayland'da inanılmaz deniz ürünleri var. O işte yengeçler, böcekler, çeşit çeşit balıklar ve hiç görmediğimiz balıklar var.
Evet. Karidesler çok güzel orada. Evet.
Karidesler, evet.
Jumbo karides.
Evet, evet. Pad Thai, bu yemeği karidesli de yapabiliriz, değil mi?
Evet.
Sadece
Aslında şey karidesli normali.
öyle mi?
Evet.
Orijinali karidesli mi?
Orijinali karidesli, evet.
Ha, doğru, biz seninle dedik karides nasıl olsa bulamayız diye.
Evet.
Peki kuru karides mi konuyor yoksa normal taze karides?
Yok, taze taze karides kullanılıyor.
Hmm. Ben mesela bazı restoranlarda kuru karides de gördüm. O, o zaman böyle biraz doğaçlama gibi mi yapmışlar yani?
Evet.
Peki e, yağ kullanacak mıyız? Hangi yağı kullanacağız?
Ee, ayçiçek yağı kullanacağız.
Ayçiçek yağı. Çünkü zeytinyağı olmuyor dedin, değil mi?
Olmuyor. Evet. Evet.
Kokusu mu lezzetini bozuyor?
Kokusu, lezzeti, evet.
Soğanımız hazır. Şimdi ne yapalım?
İlk önce soğanı kavuracağız.
Kavuralım. Tamam, peki. Şimdi Semra şöyle bir bölü dört su bardağı kadar e, ayçiçek yağını koydu. Ay lütfen evinizde deneyin. Şahane bir yemek pad thai. E, benim yani favori yemeklerimden. E, ve de bugün de senden öğrendiğim için çok mutluyum.
Ben iki bin beş senesinde Tayland'a gitmiştim Semra ve <laughs> alışveriş de muhteşemdi. O kadar güzel çantalar, ayakkabılar, yani inanılmaz güzeldi.
Evet. Evet, kıyafetler falan çok güzel.
Gerçi o dönemde tabii Türk lirası çok kuvvetli bir para birimiydi.
Evet.
Şimdi nasıl bilmiyorum.
Şimdi şimdi neredeyse eşitlenmiş. bir lira bir baht gibi olmuş.
Gerçekten mi?
Evet.
Gerçekten mi?
Onun için e, gidenler pahalı olduğunu söylüyor.
Ha. Gerçekten mi?
Evet.
Ben oradayken iki bin beş senesinde yani bana inanılmaz uygun gelmişti. Ve o kadar güzel ki her şey. Ee, ayakkabılar, el işi, çantalar böyle hep dikiş, nakış, şallar, işte bluzlar, kıyafetler ve takılar. Gerçekten ben çok etkilenmiştim ama biz sadece Bangkok'ta kalmıştık. Bayağı açık ateşin altı. En yüksek ateşte. Hatta böyle gazlı ocağınız varsa çok daha iyi olur.
Evet.
Zaten wok tavanın bu yanları da ısıyı eşit yaymak için derinliği var.
Ama biraz kısabiliriz. Şimdi malzemeleri şöyle kenara alacağım. Hemen yumurtalarımızı kıracağız.
Kırayım mı sana?
Evet, olur.
Yumurtaları kırıyoruz. Gerçekten böyle tuz eklememek pişirme esnasında bana enteresan geliyor. Hani hiç alışık olmadığımız bir şey.
Evet.
Tuz sosla geliyor.
Evet.
Ve çok da lezzetli oluyor yemekler. Bizim mutfağımızda her kademede, her aşamada işte soğanı koyarsın, biraz tuz üstüne, sebzesini koyarsın, biraz tuz.
Evet.
İlginç bir detay. Peki Semra, hiç şimdi Tayland'da yaşayan, hala orada olan akrabaların var mı? Annenin akrabaları var mı?
Ee, yok.
Yok.
Yok, evet.
Kimse kalmadı.
Kalmadı, evet. Makarnamızı koyacağız.
Tamam. E, Semra birazcık yağ ekleyelim dedin değil mi?
Evet.
Neden?
Ee, pirinç makarnası çok birbirine yapışan bir makarna olduğu için biraz fazla yağ koymamız gerekiyor.
Tamam. bir bölü dört su bardağı kadar daha ayçiçek yağını ekledik. Yani bu kadar lezzetli olmasının sebebi de ortaya çıkmış oldu. <laughs> Yağı bol. Elimizi korkak alıştırmıyoruz. O da o zaman e, yarım bardaktan biraz daha çok gibi gözüküyor.
Yani şişenin... Evet, evet.
Yani seksen mililitre falan su koyduk. Bizim şey suyumuz kalmamış. Kahvenin suyundan koyuyorum. Sen bana dur de lütfen.
Tamam. Kapağını kapatıyoruz. beş dakika falan böyle pişmesi lazım.
beş dakika pişsin. Tuzlu fıstık. Kavrulmuş tuzlu fıstık.
Ara ara karıştırıyoruz.
Peki koriander giriyor muydu buna normalde, kişniş?
Yok.
Girmiyor.
Kişniş girmiyor, yok.
Ha, kişniş girmiyor.
Kişniş yok.
Fıstığın da tuzu var. O da lezzet veriyor yemeğe.
Evet.
Bayağı bir dövdük. Türk mutfağında işte bizim salçamız vardır.
Hı hı.
Soğanımız, sarımsağımız vardır. Çok kullanılır. Tay mutfağında böyle olmazsa olmaz malzemeler ne?
Balık sosu ve soya sosu. Tüm yemeklerde var.
Öyle mi?
Evet.
Hmm, bizdeki işte şey gibi, salça gibi herhalde.
Evet.
<laughs> Her yemeğe salça.
Bir de sarımsak da öyle.
Sarımsak.
Sarımsak, evet.
Tayland'ın sokaklarda e, çok fazla yemek servis edilir. Ve sokaklarda böyle her köşeden farklı farklı kokular yükselir. Farklı lezzetler yükselir. Yürürken açsanız zaten yürüyemezsiniz. Muhakkak durup bir köşede yemeniz gerekir.
Evet.
Aç değilseniz de Allah'ım dersiniz, ne kadar bugün burası kokuyor. Ama yani doyana kadar insan böyle resmen sınanıyor yürürken.
Biraz yumuşamış.
Ee, erişte, yani bu e, pirinç eriştesi yumuşadı gördüğünüz üzere. Hatta biraz daha yumuşamasını bekliyoruz değil mi?
Evet, biraz daha yumuşaması lazım. Sosumuzdan biraz daha ilave edeceğiz.
Tamam.
Tamam.
Evet, yüz yirmi mililitreye falan geldik. Sosun üçte birini kullandık şimdi.
Evet. Makarnamız pişti. Biraz e, ateşini yükseltebiliriz.
Tamam. Peki pad thai sosunu hani hiç kendi kendimize yapmaya çalışmaya gerek yok, öyle mi?
Evet, hazır var ama e, yapmak istediğinizde e, malzeme yok yapmak için.
Tayland'da herhalde insanlar kendi yapıyor. Yok. Doğru, doğru, haklısın. Bu da hazır.
Soya filizini de alabilirim.
Neyi?
Biraz kısalım.
Tamam. Şahane.
Bir de fıstığımız.
Hepsini koyayım mı, yarısını mı koyayım?
E, yarısını.
İyi mi? Koyayım mı?
İyi, yeter.
Tamam. Şunları kaldırayım. Tabaklarımızı getireyim. Şimdi üstünü süsleyeceğiz herhalde, değil mi?
Hı hı, evet. Üstüne biraz fıstık.
Fıstık koyayım.
Hı hı.
Yuh, çok oldu.
Tamam, yeter.
Ha, iyi mi?
Yok, yeter. İyi, iyi.
Tamam. Şimdi üstüne limon da sıkacağız herhalde, değil mi?
Evet.
Gerçekten bugün bunu seninle yaptığım için çok mutluyum.
Kolay bir yemek aslında. Malzemeleri biraz şey.
Çok kolay bir yemek, evet. Ama Türkiye'nin genelinde bulunabilecek malzemelerle yaptık.
Hı hı. Evet.
Bu çünkü erişteyi de ben sıklıkla pek çok markette görüyorum. Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Sizler de yaparsanız afiyet bal şeker olsun. Hmm. Çok güzel olmuş.
Evet.
Çok güzel. Eline sağlık. Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.